Ben İbrahim Kurt. Üzeyir Uludağ'la birlikte Tokat, Erbaa, Niksar ve Reşadiye'nin yaylalarını, meralarını, ormanlarını siyanürle altın üretimi yapmak isteyen maden firmalarına karşı televizyon programları düzenleyerek savunacağız. Destek ve katkılarınızı bekliyoruz.
Eğlen durma, paylaş like'la.
Tam burada başladı hikaye. Hayallerini gerçekleştirmek için bu küçücük tablayla yola çıktı Levent Usta.
Harbi börek.
Çok istediği motosikleti alabilmesi için babası hediye etmişti bu tablayı ona. Lezzeti ve peyniri uzadıkça uzayan efsanevi Levent böreği de ilk bu tablada yaptı. Bugün onlarca şubesi ve kocaman bir üretim tesisiyle Levent Börek, Türkiye'nin dört bir yanına ulaştı. Bu orijinal lezzetin namı her yere yayıldı. Şimdi dünyanın geri kalanıyla tanışma zamanı. Çalışmaya, üretmeye ve başarmaya devam. Levent Börek. Benzeri değil, orijinali.